Çin Devlet Başkanı Şi Cinping ve Tayvan Cumhurbaşkanı Ma Ying-jeou Singapur'da bir araya geldi. Çin İç Savaşı'nda Komünist Parti'ye karşı kaybeden Milliyetçi Parti Kuomintang'ın Tayvan Cumhuriyeti'ni kurmasının ardından iki ülke liderleri arasındaki ilk görüşme 66 yıl sonra gerçekleşti.
挡不住同胞对家乡故土的思念。
Singapur 1993'te de Çin ve Tayvanlı yetkililer arasında bazı anlaşmaların imzalanmasına ev sahipliği yapmıştı. İki liderin görüşmesi Tayvan'da muhaliflerin tepkisini çekti. Başkent Taipei'de gösteri düzenleyen protestocular Cumhurbaşkanı Ma Ying-jeou'yu Çin'e boyun eğmekle suçluyor.
我们会等待 马英 九他后来给我们的一些答案。
Ma Ying-jeou'nun bize bir cevap vermesini bekliyoruz.
他今天十 二 点晚上 12点他才会回来台湾，所以 我们会至少待到那个 时间点。
Bu gece yarısına doğru Tayvan'a gelecek. O gelene kadar burada bekleyeceğiz.
那不排除会有更 大型的抗争，因为这个对台湾人民来讲是非 常重要的一件事情，不能够 让我们自己的主权被剥削。
Bu konu Tayvan halkı için çok önemli. Protestolardan geri durmayacağız. Egemenliğimizin istismar edilmesine izin veremeyiz. Hükümet yetkilileri görüşmenin amacının Tayvan Boğazı'nın statüsünü güvenceye almak için olduğunu duyurdu ancak muhaliflerin tepkisini dindiremedi. Taipei'deki parlamento binası çevresinde gece saatlerinde protestocularla güvenlik güçleri arasında arbede yaşandı.